bin dokuz yüz altmış beş Samsunspor Derneği üyeleri, aile fertleri ve Samsunsporlu ailelerin katılımıyla Batı Park'ta çok özel ve geniş katılımlı bir etkinlik düzenlendi. Samsunspor forma ve tişörtleriyle etkinlik alanına gelen aileler ve çocuklar bir yandan piknik yaparken uçurtma uçurma, halat oyunu, balon patlatma, çuval yarışı gibi etkinliklerle stres attılar. Çocuklarsa müzik eşliğinde dans ve şarkılar söylerken palyaço eğlencesi, uçurtma etkinliği gibi pek çok organizasyonun içinde şahane bir gün geçirdiler. Yapılan açıklamada bin dokuz yüz altmış beş Samsunspor Derneği Kültür ve Sanat Komitesi'nce organize ettiğimiz piknik ve uçurtma şenliği düzenlenerek dernek üye ve aileleri bir araya getirdik. Bu şehrin çocukları Samsunsporludur düşüncesini canlandırmak, gerçekleşmesine katkıda bulunmak amacıyla bin dokuz yüz altmış beş Samsunspor Derneği sivil toplum örgütü olarak zaman zaman bu tür etkinlikler gerçekleştiriyoruz. Bugün de yaklaşık yetmiş ailemiz ve çocuklarımızla geniş katılımlı güzel bir organizasyon gerçekleştirdik. Uçurtmanın yanı sıra geleneksel oyunlarımızı yaşatmak, çocuklarımızı günümüz dünyası bilgisayar ortamından uzaklaştırmak, kaliteli vakit geçirmelerine katkıda bulunmak amacıyla bir araya geldik ifadeleri kullanıldı.